Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün oldukça ilginç ve derin bir konuyu ele alacağız. Kızıl Goncalar dizisindeki Cüneyd karakteri üzerinden disosiyatif kimlik bozukluğunu, D K B, konuşacağız. Bu bozukluk, kişinin birden fazla kimlik veya kişilik durumu geliştirmesiyle karakterizedir ve genellikle çocukluk döneminde yaşanan travmatik deneyimlerin bir sonucu olarak ortaya çıkar. Disosiyatif kimlik bozukluğu, bireyin kimlik, bellek ve bilinç durumlarındaki kesintilerle tanımlanan karmaşık bir psikiyatrik durumdur. Bu bozukluk, genellikle travmatik deneyimlerin sonucunda gelişir ve bireyin kendisini birden fazla kimlik veya kişilik durumu olarak deneyimlemesine yol açar. Alter kimlikler, bir kişinin ana kimliğinden farklı olarak geliştirdiği ve birbirinden bağımsız davranışlar sergileyen kimliklerdir. Bireylerde bu kimlikler travmalardan korunmak için gelişir. Farklı yaş, cinsiyet, kişilik özellikleri, hatta bazen aksan bile gösterebilirler. Kızıl Goncalar dizisinde Mert Yazıcıoğlu tarafından canlandırılan Cüneyd Güneş karakteri, tarikat dünyasında hikmet sahibi bir veli olarak kabul edilirken, aynı zamanda tedaviye ihtiyacı olan biri olarak görülmektedir. Cüneyd'in annesinin intiharı ve çocukluk travması onun psikolojik yapısını şekillendiriyor. Bu travma bellek kaybı, kimlik karmaşası ve yoğun içsel çatışmalarla kendini gösteriyor. Diziyi izlerken belki fark etmişsinizdir. Bir sahnede derin bir bilge, diğerinde çaresiz bir çocuk gibi görünüyor. D K B'nin işte böyle katmanlı bir etkisi var. Kimliklerin birleştirilme tedavisi uzun soluklu bir psikoterapi sürecini gerektirir. Cüneyd'in durumunda tarikat içindeki konumu ve inançları tedavi sürecini daha da karmaşık hale getirmektedir. Psikiyatr Levent'in Cüneyd'le olan etkileşimleri bu zorlukları gözler önüne sermektedir. Cüneyd karakteri, disosyasyonun televizyon dizilerinde nasıl temsil edildiğine dair çarpıcı bir örnek sunmaktadır. Onun hikayesi, travmanın insan psikolojisi üzerindeki derin etkilerini ve tedavi sürecinin zorluklarını anlamamıza yardımcı olmaktadır. Bu podcast'te Kızıl Goncalar dizisindeki Cüneyd karakteri üzerinden disosyatif kimlik bozukluğunu ele aldık. Umarım bu konu hakkında sizlere faydalı bilgiler sunabilmişizdir. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere, hoşça kalın.